Kıyıda köşede kuytuda yastık altında iki yüz altmış bin T L'niz varsa yaşadınız. Bankalardan ballı kaymaklı fırsat. otuz iki günlük mevduat faizleri fırladı. Ayda altı bin iki yüz yetmiş dokuz T L seksen dokuz kuruş alıyorsunuz. Banka hesaplarında birikimi olan vatandaşlar için sevindirici gelişmeler yaşanıyor. Bankalar, mevduat faiz oranlarını düzenli olarak güncelleyerek rekabeti artırıyor. Bu bağlamda müşteri çekme hedefiyle yoğun bir mücadele içine giriyorlar. Tasarruflarını en iyi şekilde değerlendirmek isteyen birikim sahipleri, en yüksek getiriyi sunan seçenekleri öğrenmek ve buna göre adım atmak istiyorlar. Aynı zamanda, altın gibi güvenli yatırım araçlarına alternatif olarak mevduat hesapları, paralarını değerlendirme fırsatı sunuyor. Günümüzde, birçok birey geleceğe yönelik birikimlerini artırmak için mevduat hesaplarını tercih ediyor. Bankalarda müşteri çekebilmek ve var olan müşterilerini memnun etmek amacıyla geniş bir yelpazede mevduat seçenekleri sunuyorlar. Son zamanlarda mevduat faiz oranlarındaki değişiklikler ise oldukça dikkat çekiyor. Bankalar arasındaki rekabet, hem yeni müşterileri çekme hem de mevcut müşterilerin birikimlerini artırmasına olanak sağlamak adına faiz oranlarında çeşitli ayarlamalara yol açtı. Yatırım kararlarına etki eden faiz oranları. Mevduat hesapları, birikim sahipleri için yatırım kararlarını etkileyen önemli bir faktör haline geldi. Bankaların faiz oranlarındaki değişiklikleri, tasarruflarını en iyi şekilde değerlendirmek isteyen kişiler için büyük bir önem taşıyor. Yüksek faiz oranları, birikimlerini riske atmadan güvenli bir şekilde değerlendirmek isteyenler için cazip bir seçenek sunuyor. Rekabetin getirdiği avantajlar. Bankalar arasındaki yoğun rekabet, mevduat sahipleri için bir dizi avantajı da beraberinde getiriyor. Yüksek rekabet ortamı, bankaları daha cazip faiz oranları sunmaya teşvik ediyor. Bu da tasarruflarını en iyi şekilde değerlendirmek isteyen bireyler için çeşitli seçenekler sunuyor. Mevcut müşterileri elde tutma ve yeni müşteriler çekme amacıyla sunulan bu avantajlar, bireylerin finansal hedeflerine ulaşmasına yardımcı oluyor. Mevduat hesapları, birikim sahiplerine güvenli ve avantajlı bir yatırım seçeneği sunuyor. Bankalar arasındaki rekabet, mevduat faiz oranlarının yükselmesine ve bireylerin tasarruflarını en iyi şekilde değerlendirmesine olanak tanıyor. Bu nedenle, birikim sahipleri mevduat hesaplarındaki gelişmeleri yakından takip ederek en uygun yatırım kararını verme fırsatını elde edebilirler. Bankalar arasındaki mevduat faiz oranları karşılaştırması. Tasarruflarınızı en iyi şekilde değerlendirmek istediğinizde, farklı bankaların sunduğu mevduat faiz oranlarını karşılaştırmak önemlidir. İşte bazı bankaların vadeli mevduat hesaplarının faiz oranları ve net kazançları. I N G E turuncu hesap. Faiz oranı, yüzde yirmi dokuz. Net kazanç, iki yüz altmış altı bin iki yüz yetmiş dokuz T L seksen dokuz kuruş. O D A yeni vadeli mevduat hesap. Faiz oranı, yüzde otuz dört. Net kazanç, iki yüz altmış yedi bin üç yüz altmış iki T L altmış üç kuruş.